Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Standoff iki, P U B G Mobile, Free Fire gibi oyunlarda F P S'iniz çok kötüyse nasıl düzeltiriz onu göstereceğim. Oyun içi ayarlar, telefon içi ayarlar göstereceğim. Videoya geçmeden önce lütfen abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Sizde bu geliştirici seçenekleri olmayacaktır. Samsung telefonlarda nasıl açıldığını gösteriyorum. Telefon hakkında giriyorsunuz. Buradan aşağıya iniyorsunuz. Yazılım bilgileri var. Bakın yazılım bilgilerine tıklıyorsunuz. Buradan yapım numarasına birkaç kere tıkladıktan sonra artık siz de bir geliştiricisiniz diyecek. Ben ge-, o geliştirici olduğum için zaten bana gerek yok. Geliştirici modu zaten etkinleştirilmiş diyor. Siz yapın. Sonra böyle geliştirici seçenekleri gelecek. Geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Bundan biraz aşağıya inin. Aşağı indikten sonra bakın burada G P U hata ayıklama katmanlarını etkinleştir. Bu size kapalı olacaktır. Bunu açın. Bunu açtıktan sonra grafik sürücüsü var. Bakın altında grafik sürücüsüne geliyorsunuz. Buradan istediğiniz oyunun üstüne gelip basıyorsunuz ve bunu sistem graphics driver yapıyorsunuz. Size oyun sürücüsü, sistem grafik sürücüsü de olabilir. Yani alttaki yapıyorsunuz. Sonra aşağıya iniyorsunuz yine. Aşağıda bir yerde, şimdi ben de onu arıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bulmam lazım. Evet arkadaşlar, bakın sistem izleme var. Bu sistem izlemeye basıyorsunuz. Bu çok çok ama çok önemli. Burada bakın C P U başına ara bellek boyutu var. Bu sizde on altı kilobayt olabilir. Siz buna giriyorsunuz. Bunu otuz iki, otuz iki nokta yedi yüz altmış sekiz kilobayt yapıyorsunuz. Böyle yaparsanız çok daha iyi olur. Yani daha iyi depolama alanınız olur. Evet. Buradan yine yaptıktan sonra bu ayarı da yaptıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Bakın burada pencere animasyonu ölçeği var. Geçiş animasyonu ölçeği ve animatör süre ölçeği. Bunların hepsini sıfır virgül beş x yapıyorsunuz. Hepsini böyle yapın. Sonra burada bakın dört x M S I'yi zorla var. Bu sizde açıksa bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunlarda daha iyi performans göstermenize yardımcı olabilir ama arkadaşlar bir kötü yanı daha var. Cihazınızı çok ısındırır ve batarya ömrünü acayip bir şekilde yer. Bunu kapatın, o yüzden önermiyorum. Evet arkadaşlar, ayarlarda işimiz bitti. Buradan çıkıyorsunuz. Şimdi oyun içi ayarlara geçeceğiz. Evet, Standoff iki oynayanlar için bu mükemmel ayardır. Evet arkadaşlar, ben eğitim alanına gireceğim, öyle göstereceğim. Standoff iki, P U B G Mobile hiç fark etmez. Ama, e, ben de P U B G Mobile olmadığı için bende Standoff iki var. Siz ayarları yaptığım gibi yapın, o olur. Evet. Standoff ikiye giriyoruz.
Açılıyor, bekleyin. Evet arkadaşlar, küçük bir duraklama yaşadık, özür diliyorum. Evet. Yükleniyor şu anlıkta. Evet, yüklendi. Şimdi oyuna giriş yapacaktır. Evet, şu anda giriş yaptık. Şu anda ben sizler için eğitime bir gireyim. Eğitim seçili, tamam. Poligona giriyorum ben arkadaşlar sizin için. Göstereceğim şimdi sizlere grafik ayarlarını. Evet. Arkadaşlar, Standoff iki çok sevilen bir oyun zaten. Ve çoğu kişi yüksek pingden ve kasmadan dolayı oynayamıyor ve çok gıcık oluyor. Ben de bunu artık bir son bulmak istedim. Buna bir son. Şu anda girdim. Bakın şu anda benim gördüğünüz gibi ekranım leş gibi. Bakın hatta şöyle başlatayım. Şunu böyle sıkmaya çalışalım. Evet, gördüğünüz gibi geçmiyor. otuz F P S max otuz F P S. Evet arkadaşlar. Bunu sizlere nasıl mükemmel yaparsınız onu göstereceğim şimdi de. Öncelikle durun arkadaşlar. Ben şunu bir durdurmam lazım. Durdurdum. Evet, öncelikle buradan ayarlara geliyorsunuz. Buradan oyuna, oyunu açacaksınız direkt. Buradan aşağıya inin. Bakın burada F P S sayacı batarya durumu var. Bu sizde kapalı olacak. Bu, bunu tik yapın, kutucuğunu açın yani. Sonra bu üstten videoya gelin. Videoda değişiklikleri uy-, ay pardon arkadaşlar. Evet deyin buradan. Sonra bunu yüksek yapın. Bunu da yüksek yapın. Bunu da yüksek yapın. Bunu da yüksek yapın. Bunu da yüksek yapın. Aşağıya inin. Bakın burada F P S hedef, hedefi var. F P S hedefi. Bunu altmış yapın ya da yüz yirmi yapın ama altmış F P S olacaktır. Sonra buradan uygulaya basın. Uygulaya bastık. Lütfen bekleyin diyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ekran mükemmel oldu. Çıkın. Bakın altmış F P S oldu direkt. Bir başlatalım. Hatta sizin için bir maçta girebilirim. Gördüğünüz gibi F P S'iniz düşükse bu ayarları yapın. Artık telefonunuz mükemmel bir şekilde rahatlayacaktır. Standoff iki rahat bir şekilde oynayabileceksinizdir. Evet, şuradan bir A K alayım. Biraz A K ile oynayalım. Şimdi bu desenleri size oyun başında vermeyeceksiniz. Bunları kutudan çıkartacaksınız.
Neyse ben bu moddan çıkayım. Size bir de bir maç göstereyim. Tamam diyelim, maçtan ayrıldım. Eğitim arenasından ayrıldım. Arkadaşlar bu ayarları yapın. H D R modu olacak ve altmış F P S sabit bir şekilde altmış F P S alacaksınız. Yalan değil arkadaşlar. Ee, lütfen böyle daha başka videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda çekinmeyip söyleyin. Abone olup da like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.